Lay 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 lay.
Ne oluyoruz? Bu sefer sen mi söyleyeceksin?
Şarkı bekliyoruz.
Nasıl yani?
Hadi hadi.
Hayır, hazırlıksızım Buse'cim, bugün salı. Bu salı kargosu, salı kargosu hiç gününde gelmezdi ki. Gelse bile ben böyle çekemezdim ki. O cuma ve perşembe bestesiydi. Öyle çıkıyordu. Bu sefer beste falan yapamadım Buse'cim.
Hadi doğaçlama. Doğaçlama beste bekliyoruz senden. Hadi bakalım.
Ya gerçekten mi? Ya çok mu seviyorsunuz bu şarkımı?
Anneciğim bir dünya oyuncakla Top 1 şarkımız sevilmez mi hiç?
Ay beni utandırdınız, şımardım. Şımarttınız beni Buse'cim.
Ya taşım da fazla şimdi.
Evet. Hadi hemen söylüyorum, evet. Düşer mi bu?
Düşer düşer. Buna vur. Buna vur.
Gel o zaman, gel.
Geldim.
Gel aslansın be, aslansın.
Hadi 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 hadi.
Benim salı kargom tam gününde gelivermiş, evet.
Hadi.
Salı kargosu geldi, gözümüz aydın. İçinden ne çıkacak? Haydi bil bakalım. Oldu mu?
Oldu. Hadi bir de birlikte söyleyelim. 3, 2, 1.
Arkadaşlarım sizlerle birlikte hadi bakalım. Ses veriyorum.
Hadi arkadaşlar. Salı.
Salı.
Hadi 3, 2, 1. Salı kargosu geldi. Gözümüz aydın.
Gözümüz aydın.
İçinden ne çıkacak?
İçinden ne çıkacak?
Haydi bir bakalım. La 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 la. Süper. Hadi başlayalım.
Muhteşem güzel salı günden hepinize kocaman sevgiler canlarım. İki gündür videolarımda birazcık aksaklık oluyor değil mi? Fark ettiniz mi canlarım benim? Sizler de telaşlanmışsınız. Evet, hiçbir sorun yok canlarım. Biraz benim kendi telaşım, biliyorsunuz hani ev yapıyorum ya. Bunu birkaç gün içinde telafi edeceğim canlarım. Sizlere yine ikişer üçer videolar hazırlamaya devam edeceğim. Bakın karşımda yine aslanlar gibi bir tane Amerika alışverişim var. Diğeri de Hasbro'dan gelmiş muhteşem güzel bir oyuncak. Sanırım bu bana gelmemiş arkadaşlarım. Bakın burada ne yazıyor? Poyraz Eser. Poyraz'a gelmiş ya bu.
Ya.
Ama olsun, ben kanalımda gösterdim. Hatta belki ya kanalımda açarım ya da onun kanalında açarız. Buna da siz karar verin canlarım. Bunu o zaman hemen şöyle bir erteliyorum. İçinde ne var çok merak ediyorum ama şuradan bir fikrim var. Ama biz zaten Nerf hayranıyız. Evde hepimizin birer tane Nerf'ü vardır. Nerf savaşları yaparız ve bunu inşallah ilerleyen günlerde bahar ayında bahçeye çıkıp sizler için çekeceğiz ve yayınlamış olacağız. Bu şöyle bir bekleyiversin. Çünkü o Poyraz'a ait. Poyraz yanında yokken ona ait olan bir hediye paketini açamam. Değil mi arkadaşlar? Açamam çünkü bu onun ve şu anda Poyraz uyuyor. Uyandığı zaman birlikte açmak isterse açarız. Yani Poyraz bizimle paylaşmak istiyorsa birlikte açarız canlarım ve bunu tabii ki sizlerle paylaşacağım. Hasbro'ya da buradan kocaman teşekkür ediyoruz. Evet, gel gelelim asıl meseleye.
Evet.
Bizim salı kargomuz.
Evet.
Uzun zamandır ilk kez bir salı kargosunu tam da gününde açacağız Buse'cim.
Evet. Salı kargosu salı günü geldi. Mükemmel. Gözümüz aydın.
Ve geçen hafta bahsetmiştim, içinden sürpriz. Bugüne kadar daha önce hiç bilmediğimiz, açmadığımız muhteşem güzel bir şey çıkacak.
<gasps> Şaka yapıyorsun.
Ve bunun devamı gelecek.
O bu.
O da cuma kargosu. Yani o da perşembeden gelirse ne şanslıyız. Perşembe, çarşamba günü gelme ihtimali de var. Bilemedim perşembe. En olmadı cuma arkadaşlarım. Cuma günü mutlaka sizlerle paylaşmış olacağım. Yeni gelecek olan ama bunun içinde de var bir model. Arkadaşlar sonu yok. O kadar güzel değişik modelleri var ki. Ve biz Buse ablanızla birlikte onların dizisine başladık.
Evet arkadaşlar. Söylemeyeceğim ismini.
Şimdi söyleyelim. Nerede izlediğimizden bahsedebilirsin Buse'cim.
Netflix'te izledik arkadaşlar.
Evet.
Oradan Netflix'te diziye başladık. Evet. Dizi dediğim arkadaşlar Disney Channel'daki, eski Disney Channel'daki hani insanlı çizgi film gibi olan diziler var ya. Ay gördüm biliyor musun anneciğim? Allah Allah la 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 la.
Sus da biz de görelim. Buse'cim hadi, çok merak ediyorum.
Hadi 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 hadi.
Açayım mı?
Ya bir ayakkabı gördüm.
Hadi aç artık.
Sanki kimin ayakkabısı? Ve bakın kendin yap bebeği aldım arkadaşlarım.
Arkadaşlar işte yeni Project MC Kare.
İşte. Bir dakika. İşte bu videonun ilk sorusu geldi arkadaşlarım. Bu bebeği ve Project MC Square tanıyanlarınız var mı? Bilenleriniz var mı canlarım?
Arkadaşlar evet.
Bizler açıkçası yeni tanıştık. Yani şöyle 1-2 aydır ama sürpriz yaptım arkadaşlarım size. Bekledim bekledim. Bu bebeğin indirime girmesini aldım ve işte sizlerle almışken paylaşmak istedim.
Anneciğim gördün mü bunu? Bir şey göstermek istiyorum sana.
Bilmez miyim? Zaten ben onun oyuncaklarının peşindeyim Buse'cim. Yani başka bir marka beni çok da ilgilendirmiyor.
Arkadaşlar MGA.
MGA. Evet, MGA garantisiyle evimize gelmiş. Yeni aşkımız olmaya aday olmuş muhteşem güzel bir bebek.
Anneciğim bebeğimizin önünü göstermeden önce arkadaşlarımıza kısaca bahsetmek istiyorum. Project MC Square bir Netflix dizisi arkadaşlar. İnsanlı bir dizi.
10 numara.
Evet.
Muhteşem güzel.
Ve çok güzel bir bilim, hani bilim dizisi gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü karakterlerin hepsi bilime meraklı olan kişiler.
Karakterleri gösteriyorum. Yani benim arkadaşlarım gibi onlar da çok meraklılar biliyor musun Buse'cim?
Evet. Evet.
Yaptıkları projeleri sürekli Instagram'dan ya da maille ulaştırıyorlar. Muhteşem yetenekli arkadaşlarım var benim de. İçlerinden eminim bilim kadınları çıkacaktır.
Evet. İşte arkadaşlar o dizideki karakterlerin bebekleri ve yaptıkları projeler. Mesela bu bebeğimizin projesi limon sabun deneyiymiş. Senin yaptığın yani limon sabunu yapacakmışız.
Evet. Ama henüz arkadaşlarımla paylaşamadım. Ha evet, limonu paylaştım da ben bir de makaron sabun yaptım arkadaşlarım sizler için.
Aa.
Çok uzun zaman oldu, paylaşmayı unuttum. Eğer istiyorsanız yapmış olduğum makaron sabunları da sizlerle paylaşacağım canlarım.
İstiyorum.
Videosu ham haliyle duruyor. Bir türlü editleyip sizlerle paylaşamadım canlarım. Evet Buse'cim, ben şöyle bir ekranımızı düzelteyim ve sen artık şu muhteşem güzel bebeğimizi bize bir göster.
Hazır mısın? Hazır mısınız? Hazır mısınız?
İşte nasıl güzel, nasıl güzel.
Çok güzel.
Bütün eklemleri hareketli.
Ya.
Deri ceketli. Açalım mı Buse'm?
Bu bebeğin ismi Adrienne.
Açalım mı? Limon soap yaparmış kendisi.
Evet, limon sabunu yaparmış. Bakın only on Netflix diyor arkadaşlar. Netflix'e üye olup oradan izleyebilirsiniz dizisini.
Evet arkadaşlar, Netflix'te benim kızlar çok meraklılar. Oradan bir sürü dizi izliyorlar. Ama bizim Buse ile ortak izlediğimiz tek dizi bu. Ceylin neden yok diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen buna bir açıklık getirebilirim. Çünkü Ceylin bir TEOG öğrencisi. O yüzden Ceylin tamamen bütün vaktini derslerine harcamak durumunda arkadaşlarım. Bu tür aktiviteleri sınavdan sonra devam edecek.
Bir şey söylemek istiyorum anneciğim. Bu bir seriymiş. STEAM serisi. Size hemen açıklamak istiyorum. Science, Technology, Engineering, Art, Math. Yani bilim, teknoloji, mühendislik, resim ve matematik serisiymiş.
Evet, muhteşem güzel arkadaşlarım. Neler neler keşfedeceğiz arkadaşlarım biz bu bebeklerle. Yeteneklerimizi geliştireceğiz. Bilime olan merakımızı artıracağız belki de. Ve arkadaşlarım bizim cuma günü gelecek olan bebeğimiz burada yok. Muhteşem güzel arkadaşlarım. Gözlerinize inanamayacaksınız. İnteraktif bir olayı da var.
Evet.
Yani çalışıyor. Onunla gelecek olan bir eşya çalışıyor. Yani bir biz binemeyiz üstüne. Bütün bebeklerimizi bindireceğiz, gezdireceğiz. Ay, bir ismini söylemediğim kaldı Buse'cim.
Bir ismini söylemedin gerçekten anne.
Hadi bisiklet deyiverelim şimdilik. Şu gözlüklerine bakar mısın?
Ama değil değil. Şuradaki maskesini al.
Maskeye bakar mısınız arkadaşlarım?
Ya. Ya.
Nasıl güzel. Beğendiniz mi?
Ay bayıldık.
Eklemler.
Bayıldık. Bayıldık.
O surat ne ya? O surat ne? Suratı gösterir misin? O kirpikler ne?
Çok şık.
Ya.
Ay, kirpikleri de gerçek mi?
Evet.
Wow. Ben alışveriş sırasında bunu net görememiştim. Evet, kirpikler de gerçekmiş. Kolyesi muhteşem güzel. Ve kıyafetler Barbie bebeklerimize olabiliyor. Bunun için çok mutlu oldum Buse'cim. Alışveriş sırasında bunu tam kestirememiştim. Ölçtüm, biçtim ama yok dedim, olmaz herhalde. Çünkü bunları Monster High'lar gibi falan bekliyordum açıkçası. Böyle ince belli, böyle bir garip yaratıklar olarak bekliyordum.
Ben de.
Ama bunlar muhteşem güzelmiş canlarım. Ay çok utandırdınız beni. Ben şöyle sessiz bir şekilde gideyim. Arkadaşlar sizinle tekrar görüşüp tanışacağız.
Arkadaşlar annem bu kargoda neler neler almış.
Eksik olan seriyi tamamlıyorum Buse'cim.
Ya anne, Care Bears.
Evet, bu elbiseyi alamamıştım. Bunu da aldım.
Çok tatlı.
Ve Care Bears'ın elbiselerinden bize tam 5 tane oldu Buse'cim.
Ah.
Birkaç tane daha var. Onları da yakaladığım zaman hiç affetmeyeceğim, alacağım. İşte bu elbiseyi bebeğimin üzerinde görmek için sabırsızlanıyorum. Orada ne var?
A.
Sürpriz.
A.
Sürpriz. Böyle poşetleyebilirim.
A.
Ama bunun içinden muhteşem güzel squishy'ler çıkacak.
Squish. Squishno.
Açalım mı?
Aa.
Hadi bunu açalım.
Hadi açalım. Aa, ne yapıyoruz biz ya?
Evet, dayanamadım.
Ne yapıyoruz biz ya?
Bir dakika, biraz sonra açalım.
Ah, gel gel.
Çünkü ekran çirkin.
Tamam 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 tamam.
Temizlememiz lazım. Orada ne varmış? Bir ona bakalım.
Burada ne var? Hı?
Wow. Ya bunu hiç beklemiyordum. Bu da yetişmiş bu kargoya.
Ne bu? Ne bu?
Buse'cim inanamazsın. Aç.
Bu ne? Bu ne?
Aç Buse'cim, aç. Aç Buse'cim, aç.
Ne bu?
Aç, aç, aç.
<gasps> Şaka yapıyorsun.
Bekleyemeyeceğim. Aç, aç, aç.
Şaka yapıyorsun.
Kendime bir tişört aldım.
Ya Nomnos.
İşte.
Ay, ay, lol tişörtü.
Ne no. Ya işte.
İnanamıyorum.
Hemen giyeceğim, üstünde göstereceğim arkadaşlarım. Hadi hemen giyiyorum. Sen de o sırada şu tişörtlerini açar mısın lütfen?
Tamam, açarım anneciğim.
Arkadaşlar bunun için sabırsızlanıyordum ya. Nasıl gelmiş? Squishy muşi mi? Nedir onun adı?
Yo, squishy.
Ay yakışacak mı acaba bana?
Dur. Squishums. Squishums.
Wow!
Squishums bak. Ay, bu.
Nasıl güzel bir şey. Buse'cim özür dilerim elini acıttıysam ama çok güzel. Fuşur fuşur.
Ya fuşur fuşur.
Fuşur. <laughs> Özür dilerim.
Ya çok güzelsin. Ya çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dayanamayacağım anneciğim. Al şunu elinden benim.
Çilekli pastaymış Buse'cim.
Al.
Çilekli turta mı desek, çilekli kurabiye.
Kokuyor mu? Kokuyor mu?
Muhteşem güzel çilek kokusu. Bayıldım.
Oo anneciğim çok yakışmış, bakıyorum da. Hemen gösteriyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
La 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 la. Dur bir dakika. <laughs> Dur anneciğim.
Nasıl olmuşum?
Dur bir dakika anneciğim. Oo anneciğim çok yakışmış. Arkadaşlar.
Şimdi size muhteşem güzel bir haberim var. Haftaya eğer istersek bu tişört kendimiz yapabileceğiz. Bunun yöntemini göstereceğim size arkadaşlarım. O da geliyor. Yine bununla ilgili bir malzeme lazım. Onun siparişini verdim. Gelsin birlikte deneyelim. Eğer olursa size de tavsiye edeceğim canlarım. Tamam mı?
Süper.
Beğendiyseniz eğer LOL bebekleri sizler de tişörtünüze taşımak istiyorsanız bunu evde kolay bir şekilde yapabiliriz.
Bayıldık.
Bunun yöntemini buldum.
Bayıldık.
Haftaya yapacağız canlarım. Evet, söz veriyorum size. Haftaya istediğimiz LOL bebek karakterini printer'dan çıkartacağız.
Güzelce ütüyle tişörtümüze yapıştıracağız ama bunun için bir kağıt lazım. O kağıdı aldım. Eğer olursa deneyeceğiz. Birlikte yapacağız canlarım. Çok heyecanlıyım onun için de. Söylemeyecektim. Bu da sürpriz olacaktı ama söyleyiverdim. Çünkü tişörtümün heyecanına kapıldım. Nasıl? Beğendiniz mi? Senin fikrin ne Buse'cim?
Bayıldık anneciğim. Bayıldım, bayıldım.
Şu renk konusunda çok bir kararsızdım. Siyah mı, gri mi, beyaz mı derken lacivert de beni açtı değil mi arkadaşlarım?
Evet.
Yakıştı mı sizce?
Evet, çok yakıştı, çok yakıştı.
Evet.
Muhteşem güzel oldu. Hadi hemen devam edelim anneciğim. Devam edelim derken artık videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Çünkü her şeyimizi açtık. Squish'ımızı açtık bile arkadaşlar. Efsanesin, çok güzelsin. La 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 la. Squish'ımızı koydum arkadaşlar. Anneciğim hadi bugünün hasılatı gelsin.
LOL bebek baskılı tişörtüm.
Barbie Care Bears giysi seti.
Ve yeni aşkımız. En gözde bebeklerimizden ama lol bebekler ve Barbie'ler kıskanmasınlar şimdi. Onlar duymasın arkadaşım. Bu aramızda kalsın. Bu kadar övdük mü övdük. Onların kulağına gitmesin canlarım. Size güveniyorum. Evet Buse'cim, bebeğimizin ismini de söyle ve artık videomuzu bitiriyoruz.
Project MC Square'dan Adrienne.
Adriele. İsmi de çok güzel.
Adrienne.
İsmi de çok güzel. Kendi de çok güzel.
Kendi efsane.
Yaptığı iş çok güzel. Kıyafetleri muhteşem. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Bu haftaki Amerika'dan alışverişimizin salı kargosundan çıkanlar bunlardı. Beğendiniz mi? Fikirlerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi aşağı yazın. Ve ilk önce hangisini açalım? Bunu giydim zaten. Bunu da açtık, sıkıştırdık zaten. Sıkış koleksiyonumuza dahil etmiş olduk. Onu ilerleyen videolarda göreceksiniz. Eğer kesip için incelememi isterseniz onu da yazın. Ya da farklı şekilde kanalımda nasıl görmek istiyorsanız onu da yazın canlarım. Barbie bebeğimizin kıyafetini mi giydirelim yoksa bu MC Square bebeğimizi mi açalım canlarım? Fikirleriniz, yorumlarınız bizler için çok değerli. Şimdi veda zamanı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.